Selam dostlarım, ben Saltuk ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bu üçlü var fakat şu anda seslerini duymuyorsunuz. Ee, az sonra açacağım Discord'dan seslerini. Bu arada Discord sunucum aşağıda mevcut. Katılmayı unutmayın. Sonracıma e, güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Çok olumlu yorumlar aldım. E, diğer video yanlış hatırlamıyorsam otuz civarı bir like sayısına ulaştı. Hepinize çok teşekkür ederim bunun için. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdiden destekleriniz için çok sağ olun. Arkadaşlar tekrardan yazmayı unutmayın istediğinizi. Tekrardan Minecraft çektim. Among Us falan çekebilirim. Haberiniz olsun. Şöyle hemen yol yapalım.
Sağ tık sol tık beraber vursam daha fazla vurursun.
Kanka iki canı var ortadakinin, iki canı var. Adamların hepsi full set ya. S*** bin tane golden apple geldi ama.
Mavilerin base'indeyim.
Kanka iki mavi eledim Ekin, gerisi sende.
Gelsene kanka, yapacak bir şey yok.
<clears throat> Kanka kazmam var da korumanız lazım.
Kırmızıların base'indeyim ben. Benim o da yok işte. Kırmızıların base'indeyim şimdi, kazma falan aldım.
Şervur.
Dur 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 geri zeki.
Oğlum ney dur? Ona sol tık basıp kırabiliyorsun onu ya.
Adamlardan kaçıyorum. Kör
E sen niye çocuğa sordun ki şimdi?
Sen niye anama sövdün ki şimdi?
Çocuk
İki
Kör
tane altın lazım.
geri zekalı.
İki tane altın lazım.
Kör ve geri zekalı.
İki
İkisi de aynı amına.
Tamam gerizekalı değil, orada yani onu bir tek ben diyebilirim.
tane lazım. İki tane altın lazım.
Hayır, yolumuzu kırdılar kanka adamlar. Adam diyorum ki adamı koşturma diyorum. Yolu kırdı elemanlar.
Büyük orasıymış.
Gel şu yolu tamir et geri zekalı.
Bro.
Salın beni be ya.
Ben Ali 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 Ali.
Sen ana...
Ana.
<laughs>
Sal.
Yanlış yol yapıyorsun geri zekalı. Tepede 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 Ekin gel tepede.
<clears throat> Ekin.
Ekin aşağıda Ekin.
Ekin arkanda.
Kanka gördüm, adam var, anladık kanka, adam var ya. Allah Allah. İşte şimdi.
İşte geliyor.
Seni ben ananı yetiştim. Şunu makro siktim çocuğu.
Zümrütleri hacılayalım hemen şuradan.
dört altı.
Ananı s-
Tamam bekleyin şimdi. Altınları altınları bana ver, altınları bana ver, altınları bana ver, altınları bana ver. Şşt. Yiğit.
Arkadaşlar Ekin gerilmiş, anlamadık biz de.
Al sen şunu al, al sen şunu. Allah çok gerildim milyon.
Bilmiyorum.
Hırs ettim o**lara. Ona gibi adam bak şöyle saldım.
Ekin.
Nerede ya Ekrem?
Ekin gel, Ekin gel, Ekin gel, Ekin gel, Ekin gel, Ekin gel, gel beraber gidiyoruz ya. Sanıza kanka şuraya.
Ben vallahi uzak base'e, mavilerin base'e gidiyorum şimdi. Adam aşağı shorts çocuğu. Aa, aa saltuk düşmüş. <laughs>
Düşürdüm. Hayır ben buradayım ama ben düşürdüm adamı.
Aa niye niye dur. Ha
Kime ellerimi indirip tamam ulan sana teslim oluyorum dediysem soğanı tokatı patlattı.
çocuğu.
Ben bir tane daha şey zümrüt alıp görünmezlik iksiri alıp öyle rushlayacağım ya.
Kestim kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim görün.
Ha ne oldu orası? Tane topunuzu dojladım. Ha ne oldu?
Beyler ee, siz arkadan rushlayın, ben görünmezlik iksiri içip adamların kendi yolundan rushlayayım. Nasıl fikir ama? <laughs> Burası götten yemiş ama.
Kanka. Oh.
Aa!
Aa orospu çocuğu elmas set oldu.
Geliyorum. Aa!
<laughs> Beni şişliyorlar. Lan birini kestim, birini kestim, birini kestim.
G G. Kestim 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 kestim.
Birini kestim, birini kestim, birini kestim.
Kestim G G G G.
Helal.
Girdik mi lan?
Bed Wars oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbası.
Bunlar var.
Ezdi şakke kodda binne bu akkadim ha.
Telif yedik amını. Kardeş telif
Bunu geliyorum
Sen niye girdin ki şimdi?
yedik ya.
Sen niye girdin ki oraya şimdi amına?
Sen, sen niye jeneratöre girdin ki? Ayıp değil mi? Jeneratörün canı yok mu?
Jeneratör amına koyayım ya.
Kanka.
Sana gireyim.
Sana girmiyorum kanka. <laughs>
E, şimdi sen niye Ekin'e girdin ki?
Arkadaşlar bu hareketi görenler like atsın. Şunun şunun da adını bilenler bir like atsın oraya.
Şunun tadını bilenler bir.
Nasıl yapıyoruz lan onu?
B'ye bas kanka.
B. B bende.
Şunun tadını bile bilmiyorum ya.
Şunun da adını şunun bilenler bir like atsın oraya.
Adam odun yiyor amına koyayım.
Allah belanızı vermesin oğlum.
Karadeniz.
Göreceğiz amına koyayım. O zaman rezil olacak.
İmkansız oğlum, imkansız ama. Adam base'den çıkmıyor kanka. Neyin sekiz kill'inden bahsediyorsun? Yardıma gelsenize kanka, bana şu an gank. Adam base'den çık yapacaklar da.
Evet kanka, yeşilin base'inden çıkmıyorum ben şu an.
Yeşildeki bir tanesini eledim arkadaşlar. Anlamadık biz de.
Adam base'den çıktı.
Gel kanka. Hızlı bırak.
Kaçışına bak ama ne.
Gel buraya orospucukları. Salma lan, kilim salma.
İkisini de ben öldürdüm. Bir saat koştuk, ben öldürdüm amına koyayım valla.
Ne çaldı?
Oğlum bizim base boş ya. <laughs>
Ki.
Ya orospu.
Yalancı piç ya.
Kanka kırmızı base'de.
Yani.
Ben dedim size, ben dedim size, ben dedim.
Kanka yatak kırıldıktan sonra niye söylüyorsun? Söylemesen daha iyi ama.
Ben dedim oğlum.
Kanka kırmızı bize geliyor dedim ya ben.
Tamer biliyor mu bizim yatak kırılmış ya.
Siktir et ya, alırız mı? Kırmızılar mal gibi oynuyor ama.
Adam geldi.
Nerede?
Arka, <laughs> Yiğit'in arkasında kaldı.
Sen bizim yatağı kıran ibne değil misin lan?
Aha ben düştüm, elendim.
Adam base'den çıktı.